İpin hesabı. Zenginin biri ölümden ve kabirdeki yalnızlıktan çok korkuyormuş. Öldüğüm geceyi kim kabre girerek sabaha kadar benimle geçirirse servetimin yarısını ona bağışlıyorum diye vasiyet etmiş. Vefat ettiğinde kim birlikte kabire girip sabahlamak ister diye araştırmışlar. Kimse çıkmamış, nihayet bir hamal. Benim sadece bir ipim var, kaybedecek bir şeyim yok. Sabaha kadar durursam zengin olurum diye düşünerek kabul etmiş. Vefat eden zengin ile birlikte defnetmişler. Sorgu sual meleklere gelmiş, bakmışlar kabirde bir ölü, bir canlı var. Nasıl olsa bu ölü elimizde, biz şu canlı olandan başlayalım demişler. Ve hamalı sorgulamaya başlamışlar. O ip kimin? Nereden aldın? Niye aldın? Nasıl aldın? Nerelerde kullandın? Sabaha kadar sorgu sual devam etmiş. Adamın hesabı bitmemiş, sabahleyin kabirden çıkmış, herkes muhteşem bir karşılamayla, tamam servetin yarısı senin demişler. Aman istemem kalsın demiş hamal. Ben sabaha kadar bir ipin hesabını veremedim. O kadar servetin hesabını nasıl veririm? Evet dostlarım, kazancımızın helal olması, helal dairede yaşamak en büyük zenginliktir. Helaller keyfe kafidir, harama girmeye lüzum yoktur. Helal lezzetler, helal dairede yaşamak bizim mutluluğumuz adına en büyük kazançtır, en büyük servettir. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.